Beni annem bir falcıya götürdü ama anlatamam yani.
Bitsin bir an önce.
Ben böyle Ataşehir'de bir yere gittim ve kadın fal bakıyor. Ondan sonra flörtleştiğim biri yok ama kadına göre var. Delirecek kadın. Var var diyor, var mı? En sonunda dedim ki ben de iş, para falan hep Başak Burcu aklım oralarda benim yani. Bana dedim ki tamam var yani, peki olacaksa böyle yaptı. Bu işi çöz çünkü Mart ayında öleceksin dedi. Ben anneme bir baktım böyle yaptı. Ölecek görüyorum Beşiktaş'ın oradan dedi. Dolmabahçe'ye bağlanan köprünün ayağına dedi araba çarpacak dedi. Lan Ortaköy'de arıyorum üst geçit kaldırdılar, bir tane vardı. Hani o mu acaba? Ulan nasıl bir yer o? Bir kitapçı var orada falan. Yani delirdim, orada öleceğim ama. Ben gidip ertesi gün olayın gerçekleştiği yerde yani <laughs> cinayet kendi soruşturmama gittim, cinayet soruşturma. Ben burada öleceğim, bakayım nereye düşeyim falan diye. Bunu çöz dedim çünkü dedi öleceksin dedi. Dedim abla ölene kadar para mara güzel geliyor mu iş reklam?
<laughs> Hala oradasın.
Ölene kadar öleceğiz. Nasıl olsa öleceğiz yani. Hani onu anlat. O kadar derinini duydum ben ya. Hani.